Tarifsiz Lezzetler programından herkese merhaba. Ben Şef Elif Zengin. Bugün sizlere buram buram Anadolu kokan etli buğday yahnisi yapacağım. Hazırsanız malzemelere geçelim. Evet, malzemelerimizi sayalım. Buğdayımız var, tereyağımız, bir adet soğanımız, eriştemiz, pirincimiz, kara buğdayımız, mercimeğimiz, nohutumuz, fasulyemiz, kerevizimiz, salça, tuz, nar ekşimiz, baharatlarda pul biber, kimyon, kırmızı toz biber ve karabiber kullanacağım. İlk aşamada buğdayımı haşlayacağım için ben tenceremi alayım, buğdayımı ocağa koyayım. Evet. Şöyle. Önce buğdayımı yıkamak istiyorum. Şöyle ayırdım buğdayımı. Şu şekilde. Üzerine suyumu ilave ediyorum. İlk aşamada bu kadar su yeterli. Sonra kapağımı kapatıp kaynamasını bekleyeceğim. Buğday kaynaya dursun. Ben soğanlarımı doğrayayım. Şöyle. Etli buğday yahnim için bir adet soğanımı çok ince küp küp doğruyorum. Tamam. Soğanlarımı doğradım. Kasemi alıp evet. Evet. Şimdi doğramış olduğum soğanlarımı güzelce kavuracağız. Bunun için bana bir tencere gerekli. Tenceremi alıyorum. Evet. Tenceremi şu şekilde kapağını açıyorum. Önce biraz sıvı yağ ekliyoruz. İki aşamalı bir yemek olacak. Buğdayımız haşlanırken biz de soğanımızı kavurup diğer malzemelerimizi kaynatmış olacağız.
Sıvı yağının yanında bir kaşık şöyle tereyağımı ekliyorum. Yeterli. Tereyağım eridikten sonra önce etimi, sonra soğanımı atıp soğanla eti aynı anda kavuruyorum. Evet, yağımız eridi. Ben tereyağını çok fazla eritmiyorum. Şu şekilde hem soğanımı hem de etimi aynı anda atıp kavuruyorum. Evet. Soğanım ve etim kavrulurken iki diş burada sarımsağım var. Tüm şekilde atacağım. Çünkü burada çok fazla bakliyat kullandığım için hazım sorununu kaldırmam lazım. O zaman da ne yapıyoruz? İki diş sarımsağı tüm atıyoruz. Baklalardaki gazı çekmiş oluyoruz. Bir iki dakika ağzını kapatıp soğanla etin ölmesini bekleyeceğim. Bu arada yarmamı kontrol ediyorum. Yarmam kaynarken çok az tuz ilave, ilave etmek istiyorum. Yarım kaşık tuz ilave ediyorum ki çabuk kaynamasını sağlayacak. Hızlı bir şekilde kaynamış olacak. Evet, ağzını kapatıyorum. Yemeklerim kaynarken ben de şu ortalığımı bir toparlayayım. Yarmam da kaynadı, kaynamaya başladı. Evet. Salçamızı ekliyoruz. Çünkü soğanımla etim yumuşadı, pembeleşti. Salçamı ekliyorum. Ben domates salçası kullanıyorum yine bu yemeğimde. Sizler biber salçası da kullanabilirsiniz. Biber salçası da yakışıyor. Salçayı ne kadar çok kavurursak o kadar parlak ve lezzetli bir yemek elde ederiz. Ben bu tarz yemeklerde, sulu baklagillerde özellikle çok az kereviz kullanıyorum. Bir bütün veya yarım, sizin tercihinize bağlı bu. Kesinlikle kereviz hissetmezsiniz o kokuyu. Kereviz sevmeyen arkadaşlar için. Neden? Çünkü aroması çok güzel, yemeğe katan lezzeti çok güzel. O yüzden ben her çorbamda, özellikle baklalarda bir yarım kereviz kullanıyorum. Şöyle hafif alıp kesinlikle doğramıyoruz. Şu şekilde ikiye bölüp yemeğin içine atıyoruz. Tıpkı sarımsakla yaptığımız gibi bütün atıyoruz. Tabii yemeğimiz piştikten sonra bunu değerlendirip yiyoruz sonuçta. Kereviz çok sağlıklı hem de lezzetli. Kuru baklalarımı ekleyeceğim. Ben akşamdan nohutumu ve Fasulyemi, kuru fasulyemi ıslattım, hazır hale getirdim. Ben şimdi nohutumu ekliyorum, kuru fasulyemi ekliyorum. Evet, nohutumla fasulyemi ekledim. Şöyle kavruldu. Buna mercimeğimi, kara buğdayımı ve pirincimi eklemeden önce yıkıyorum tabii ki önce. Evet. Mercimeğimizi, yeşil mercimeğimizi, pirincimizi, kara buğdayımızı yıkadıktan sonra yemeğimize ilave ediyoruz. Şöyle suyumu ekledim. Evet. Çorbamız şu an suyuyla ve taneleriyle buluştu. Suyunu koyduktan sonra bir tık kaynamasını istiyorum. beş dakikada bunun kaynayacağı için ben altını açıp ağzını kapatıp orada tezgahımı bir toplamak istiyorum. Evet, yemeklerimizi bir kontrol edelim. Şöyle bakalım. Evet. Mis gibi bir kokusu var şu an. Şöyle alayım, ben buğdayımı ekleyeceğim. Aslında ben bu çorbayı e, ilkokul zamanında ilk denemiştim. E, o zamanlar ilkokulda öğretmenim, ben çok halsiz ve hasta ama okula gitmek istemiştim o gün. Öğretmenim de çorba getirdi. Ben e, çorbadan bir kaşık aldım böyle. Çorbada her şey var. Bulgur, yarma, pirinç, fasulye, rengarenk. Bana o kadar hoşuma gitmişti ki o günkü o lezzet, o tat, o koku hala bugün içmişim gibi hem damağımda hem burnumda. Ben şimdi e, buğdayımı yemeğime ekliyorum. Evet, şöyle bir kontrol edeceğim. Çok fazla koyu olmasını da istemiyorum. Kaynayacak ve suyu çekince şişecek. Çok fazla böyle yoğun da olmasına gerek yok. Hafif sulu, hafif koyu. Evet. Şu şekilde ben alıyorum. Çünkü eriştemi ekleyeceğim. Kaynadı çorbam. En son eriştemizi ekliyoruz. Erişte biliyoruz. Çabuk kaynıyor, çabuk pişiyor ve hamur olmaması adına en son ekleyip şu şekilde karıştırıp şimdi ne yapıyoruz? Baharatlarımıza geçiyoruz. Tuzumuzu bir kaşık şöyle kafi. Çok az pul biber, acı olmasına gerek yok.
Kırmızı toz biber. Kırmızı toz biber aslında yemeklere kimyon ve karabiber kadar lezzet katar. Rengi kadar lezzeti de çok önemlidir. Her yemeklerinizde kırmızı toz biberi deneyin. Az karabiber, acıtmayalım yemeğimizi. Evet, şöyle kimyon. Kimyonu dolu bir kaşık. Kimyon baklaya çok yakışıyor, baklagillere. Şöyle karıştırırım. Evet, gördüğünüz gibi çorbam beş dakikaya hazır. Benim her şeyli çorbam aslında etli buğday yahnisi. Şu an şöyle beş dakika daha kaynamaya bırakıyorum. O arada ben mutfağımı toparlıyorum ve servise hazır hale getiriyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Şöyle bir kontrol edelim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Servis tabağımı alıyorum ve çorbamı, yani etli buğday yahnimi servise hazırlıyorum. Şöyle. Şöyle bol etinden, buğdayından, eriştesinden, bütün baklagilden yavaş yavaş tabağıma alıyorum. Çorbamın ağzını kapatıyorum. Şöyle alıyorum. Buğday yahnisine nar ekşisini çok yakıştırıyorum. Şöyle çok az, arzuya göre. Benim her şeyli çorbam, etli buğday yahnisi hazır. Afiyet olsun. Evet, geldik tarifsiz lezzetlerin en keyifli kısmına. Tadım zamanı. Ben kaşığımı alıyorum. Şöyle etli, buğdaylı yahnimin tadına bakıyorum. Tıpkı çocukluğumdaki içtiğim her şeyli çorbam gibi. Bu her şeyli çorba benim çocukluğumun çorbası, benim çocukluğumun anısı. Umarım sizler de çocuklarınıza bu çorbayı evlerinizde pişirip çocuklarınıza anı biriktirirsiniz. Bu programda yemeğin tarifi var ama lezzetin tarifi yok. Yepyeni bir programda tekrardan buluşmak üzere. Ben yemeğimi aldım ve kaçtım.